Yavaş oğlum yavaş. Önümden kaçırmıyoruz. Sakin sakin.
Ne o? Fiyakanızı mı bozdun?
Yok oğlum. Bizim fiyakamız falan yok. İstediğin kadar ye.
Yemek buldun ye, dayak buldun ikile. Öyle derdi benim babalık.
Şu senin babalık nasıl biri?
Boş ver ye. Konuşmaya değmez takozun biriydi. Hem sen saç telinden mi yaptırdın D N A testini?
Evet.
Yani o zaman eminsin oğlun olduğuma değil mi?
Hı hı. Niye sordun?
Yani bırakmazsınız beni artık. Böyle güzel yemekler, lüks araçlar, afilli bakışlar. Bak puf diye gidecekse hiç girmeyelim bu topa.
Dur oğlum dur. Ben bunca zaman seni aradım. Tam bulduğumda bırakır mıyım?
Ne bileyim. Belki beğenmemişsinizdir beni. Geri yollarsınız o eve. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sokakta kalırım ama yine de o eve dönmem ben.
Oğlum. Merak etme. Seni asla bırakmayacağım.
Eyvallah. Kıyak adamsın.
Asıl sen beni bırakıp gidersin diye korkuyorum.
Yok canım. Ben ne bırakacağım? O babam olacak gaddarın evine döneceğime ölürüm daha iyi.
Çok mu kötü davrandılar sana orada?
Buna hakkı yok. Buna hakkı yok. Benim pamuklara sarıp büyüteceğim evladımı sen nasıl... Bana yerini söyle. Şimdi gidip hesap soracağım ona.
Tamam, tamam sakin ol. Ya dedim işte takozun teki konuşmaya değmez. Biz boş verelim şimdi. Geçmiş bitti. Geleceğe bakalım değil mi?
Özür dilerim oğlum. Yanında olamadığım her gün için özür dilerim senden. Kim bilir ne sıkıntılar yaşadın. Ah. Daha minnacık bir çocukken seni kaçıran o canileri, sana bu zulmü, bana bu hasreti yaşatanları asla affetmeyeceğim. Asla, kim olurlarsa olsunlar.
Muzaffer, yani onu büyütenlerin bir suçu yok ki.
Aslan oğlum benim. Yavrum.
Bu hanım kim? Annem mi?
Ee, yok.
Kusura bakma oğlum, heyecanıma ver, tanıştıramadım sizi. Nefise benim eşim.
E, eşinse annem öldü mü benim?
Oğlum bana biraz müsaade eder misin? Geliyorum şimdi.
Uf, Allah'ım ben ne yapacağım ya? O çocuk kimse belli ki onu da kandırmış. Ya şimdi o da bir yalana inanacak yani. Allah'ım ben ne yapacağım ya?
Nefise. Ne oldu, iyi misin? Seni annesi sandığı için mi gerildin?
Yok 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 ondan değil.
Ya neyin var öyleyse? Birdenbire yerinden kalktın gittin.
Ya öyle işte çocuğun haline üzüldüm Muzaffer ya. Baksana belli ki yani ne kadar zor zamanlar geçirmiş. Zor bir hayat olmuş işte. Öyle haline üzüldüm yani.
Merhametli karım benim. Güzel karım. Oğlum artık iyi olacak. Çünkü biz ona çok iyi bakacağız, değil mi? Hadi gel yanına gidelim.